Ey kardeş! Eğer hikmet-i alemin tılsımını ve hilkat-i insanın muammasını ve hakikati salatın rumuzunu bir parça fehmetmek istersen, nefsimle beraber şu temsili hikayeciye bak. Ben bunu ilk zamanlar okuduğumda biraz şöyle bir şey oluştu zihnimde. Yani alemin yaratılışın arkasındaki bilmece nedir? Ve insanın yaratılışı ve insan muammasının çözümü nedir? Tamam, bunlar birbirinin arkasından uyumlu da oradan birden namaza sıçraması, yani hakikati e, namaz neye işaret ediyor'a sıçraması, hani bir varlık sorgulaması ve varlık sorgulamasından bir ibadet hemen gelince ben arada bir kopukluk olduğunu düşündüm ilk okuduğum zamanda. Ve e, daha sonraki zamanlarda aslında bunun bir kopukluk olmadığını, bilakis bu bilmecenin aslında gerçek çözümünün bu üçlemede olduğunu hissedince bunun verdiği heyecanla ben işte öyle bir seminer de hazırlamıştım. Yani kainatın yaratılış maksadı namazdır. Yani kainat niçin yaratılmış sorusunun cevabı namaz kılmak için yaratılmıştır. Dolayısıyla hani namaz insanların işte bir ibadetidir. İster kılarlar, ister kılmazlar. İşte e, ben e, neticede namazımı kılıp kılmamak benim e, irademe kalmış. E, dolayısıyla ister kılarım, ister kılmam, bu kimseyi ilgilendirmez. E, yaklaşımı yanlış. Çünkü bu e, kainatı ilgilendiriyor. Yani namaz kılmak aslında kainatın yaratılış maksadı. Bu şuna benziyor. Yani elma ağacı ister elma meyvesini verir, ister vermez. Elma ağacı, elma ağacı orada durduktan sonra yani e, meyve verse ne olur, vermese ne olur gibi bir şey nasıl yanlış ve hatta saçma olursa, bu kainatta da eğer namaz kılınmazsa o zaman bu kainat ağacı meyvesini vermemiş olur noktası ortaya çıkıyor.